kat giyinmişti.
Anne çabuk ol. Bir an önce çıkıp babamla kardan adam yapmak istiyorum.
Ah, sen de şu kardan adamlar gibi sessiz olsan ne güzel olurdu.
Kafasını yaptım babacığım.
Çok güzel ayıcık. O zaman kafayı şuraya koyabiliriz. Ver bakalım.
Bu da tamam. Harika oldu babacığım.
Ama hiçbir şey göremiyorum. Benim bir çift göze ihtiyacım var. Gidip babanın deposuna bir bak ayıcık. Eminim orada bana göre bir çift göz vardır.
Peki Bay Kardan Adam, hemen bakıyorum. Hı? Hı. Olmaz, bunlar ona göre çok küçük. Ah, evet, bunlar çok uygun. Sana çok güzel bir çift mavi göz buldum kardan adam, çok seveceksin. Hı?
Ah evet, sonunda görebiliyorum. Ama benim burnum da yok.
Onu nerede bulacağımı biliyorum. Kocaman bir burnun oldu. <laughs>
Üşüdüm. Keşke üstüme bir şey giysem.
Geliyorum.
Peki şapkam nerede? Bu soğukta çok üşürüm ben. Bana sakal da lazım. Biliyorsun ben yaşlı bir kardan adamım.
<laughs> Bekle kardan adam. Şimdi de gidip sana yiyecek bir şeyler getireyim.
Çok güzelmiş değil mi?
Meyveli dondurma kadar güzel bir şey olamaz. <laughs>
Kahverengi ayıcık kardan adamın her istediğini yerine getirdi. Böylece de güzel meyveli bir dondurmayı hak etti. Kahverengi ayıcık okula başlıyor. Kahverengi ayıcık o gün okula başlayacaktı. Bu yüzden çok gururlu ve heyecanlıydı. Ders çalışmak ve oynamak için hazırdı.
Anneciğim, okulda bütün gün kalacak mıyım? Hı?
Hayır ayıcık, sen sabahçısın. Sabahları okulda olacaksın.
Ya ne kötü. Ben bütün gün okulda olmak isterdim.
İşte geldik.
Hey, harika. Aa, tut tut tut. <laughs> Yakala. <laughs>
Hadi ayıcık, gelmiyor musun canım?
Hadi biraz daha çabuk koş. Benimle kalacaksın değil mi anneciğim?
Hiç endişelenme ayıcık. Her şey yolunda gidecek, güven bana. Bu gördüğün ayıcıkların hepsi senin arkadaşın olacak.
Günaydın kahverengi ayıcık, ben senin öğretmeninim. Gel hadi sana sınıfını göstereyim. Bak bu çiftlikte hayvanlarla oynayabilirsin.
Aa, başka ayıcıklar da gelmiş. Bekleyin, hemen dönerim.
Öğretmenin çok tatlı bir hanım. Doğrusu bu konuda çok şanslısın ayıcık.
Evet ama sen yine de yanımdan ayrılma.
Evet, dersimiz başlamak üzere. Şimdi bütün anne ve babalardan çıkmalarını rica ediyorum.
Aa, Boz ayıcık.
Ayıcık bak kim geldi.
Sen de mi buradasın?
Hoşça kalın çocuklar.
<laughs> Hadi gel bak, burada kocaman çiftlik var. Anneciğim.
Anlat bakalım ayıcık, okulu sevdin mi? Nasıldı?
Evet, eğlenceliydi. Ama öğleden sonra buraya tekrar gelmeyeceğiz değil mi?
<laughs> Hayır, yarına kadar gelmeyeceğiz.
Bugün okulun ilk günüydü ve her şey yolunda gitmişti. Ama yine de ayıcık annesiyle birlikte eve dönmekten çok mutluydu. Kahverengi ayıcık ve çiftlik. Kahverengi ayıcık o gün anne ve babasıyla birlikte çiftliğe gidecekti ve bu yüzden çok heyecanlıydı.
Tavşanları da görecek miyiz baba? Tavuklar, ördekler.
Elbette göreceğiz ayıcık. Hatta inek bile görebiliriz.
Yaşasın, inekleri çok severim. Ha? Ah.
Ha, şunun güzelliğine bakar mısın ayıcık? Ama dikkat et, fazla yaklaşma.
Merhaba ördek kardeş. Ah, dur yavaş ol, ıslatıyorsun. <laughs> Anne, baba, bakın. Vak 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 vak.
<laughs> Gel küçük ördek, gel de tavşanlara bakalım.
<laughs> Ah, parmağımı yemeye kalktı.
Bence taze bir havucu tercih eder.
Al bakalım tavşancık, afiyet olsun.
Gel ayıcık, şimdi de tavuklara bakacağız.
Aa, bakın. Ah, ah ne kadar çok yumurtlamış.
Onlara dokunma ayıcık. Gördüğün gibi yumurtalar henüz kuluçkada.
Bu tavuklar neden kaçıyor babacığım, benden mi korktular?
Evet ayıcık, çünkü seni henüz tanımıyorlar. Biraz bekle, göreceksin bak. Yanımda ne getirdim?
Aa, yem getirmişsin. Alın bakalım güzel mamalar. Hayır, ayakkabılarımı yemeyin. Hı? Al. İnek kardeşler, sizden korkmuyorum. <laughs>
Kahverengi ayıcık çiftlikte çok eğlendi. Bütün hayvanları sevdi. Ama sevimli hayvanlar da ayıcığa çeşitli sürprizler yaptılar.